Ne kadar günahı olsa da kişiyi cennete girdirecek kelime-i şehadet. Okunuşu: Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir, hiçbir ortağı yoktur. Muhakkak ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Şüphesiz İsa aleyhisselam da Allah'ın kulu ve Resulü olup Meryem'e bıraktığı kelimesi, kün emriyle babasız olarak özel yarattığı bir kulu ve onun tarafından gönderilmiş olan Cebrail aleyhisselam vesilesiyle üfürülerek babasız yaratılan hususu bir ruhtur. Cennet haktır, cehennem de haktır. Faziletleri. Hz. Ubade radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, az önce okunan şehadet diye şahitlikte bulunursa, hangi amel üzere olsa da, ne kadar günahı olsa da, Allahu Teala onu cennete girdirir buyurmuştur. Başka bir rivayette ise cennetin 8 kapısından dilediğinden girer şeklinde bir ilave vardır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de, ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin buyurur. Zikri emreden birçok ayet ve hadis mevcuttur. Zikrin faydaları, sevabı ve fazileti konusunda bu kadar ayet ve hadisin gelmesi, onun mümin için bir hayat sebebi olduğunu gösteriyor. Zikirle kalplerini ihya eden Allah dostları, zikrin nimetlerini ve faydalarını bizzat müşahede ettikleri için onu bütün insanlara ısrarla tavsiye etmişlerdir. Kul kalbi ve diliyle ne kadar zikir çeker ve buna devam ederse, o derece ilahi ikram ve müjdelere ulaşır. Allah dostları iman ve namazdan sonra en fazla zikrin üzerinde durmuşlardır. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir toplum yalnız Allah rızasını niyet ederek bir arada toplanıp Allah'ı zikrederlerse, gökten bir münadi bağışlanmış olduğunuz halde yerinizden kalkın. Doğrusu Allah sizin günahlarınızı sevaba çevirmiştir diye nida eder.
Zikrin asıl manası, gönülden masivayı çıkarıp Mevla'yı sevmektir. Allahu Teala'nın dışındaki her şeye masiva denir. Zikir nefsi ezip Yüce Rabbi yüceltmektir. Zikir fikrin meyvesidir. Fikir de muhabbetin eseridir. Muhabbet ise Allah vergisidir. Sevgisiz insan yoktur. Her insanın bir şeye muhabbeti vardır. Önemli olan da bu muhabbeti Allah'a yöneltmektir. Bu da zikirle olur. İmam-ı Gazali Hazretleri demiştir ki, bir müminin çarşıyı veya iş yerini özlediği kadar ibadeti ve zikir meclislerinde özlemelidir. Allah'a aşık olan müminlerin eli işteyken kalbi zikirde, aklı ahirette, gözü yeni bir hayır ve hizmettedir. Bir kusur işlerse hemen tevbe etmelidir. Çarşı pazarda tavsiye edilen zikirleri çokça söylemelidir. Gafil kimsenin manen ölü, zikredenin ise diri olduğunu bilmelidir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh, Allah Resulü'nden duyduğu son sözün şu olduğunu anlatır. Allah Resulüne sordum. Allah'a hangi amel daha hoş gelir? Buyurdu ki, dilin Allah'ı anmakla ıslanmış olarak ölmendir. Büyük müfessir İmam Fahrettin Razi Hazretleri, siz beni anın, ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Ayeti celilesini tefsir ederken şöyle demiştir. Yüce Allah bu ayette zikir ile şükrü bir arada anmıştır. Zikir de şükür gibi üç çeşittir. Bunlar dil, kalp ve beden ile yapılan zikirlerdir. Dil ile zikir, Yüce Allah'ı güzel isimleriyle anmak, ona hamd etmek, tesbihte bulunmak, Kur'an'ı okumak ve dua etmektir. Kalp ile zikir de Yüce Allah'ı gönülden anmaktır. Bu bir nevi tefekkürdür. Beden ile zikir ise vücudun bütün organlarının Allah'ın emirlerini yerine getirmeleri ve yasaklarından sakınmalarıyla olur.
Bu da kişinin kendi vücudunun organlarını Allah'ın yolunda bulundurmasıyla mümkündür. Büyük Arif İmam-ı Rabbani Hazretleri 190. mektubunda buyuruyorlar ki, zikrin faydalı olması ve tesir edebilmesi için şeriata uymak şarttır. Farzları ve sünnetleri yapmak, haramlardan ve şüpheli olan şeylerden sakınmak lazımdır. Bunları da ehil olan alimlerden öğrenerek yapmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dikkat edin, insanın bünyesinde bir et parçası vardır ki, eğer o salah bulursa bütün ceset salah bulur. Eğer o bozulursa bütün ceset bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Manevi terbiyede ilk olarak kalp ele alınır. Bütün Allah dostlarının tecrübe ve tespitlerine göre kalbin temizlenmesi ve nefsin terbiyesi için en etkili ilaç Allahu Teala'yı zikretmektir. İbadet ve ameller de bir çeşit zikirdir. Fakat kalbe ilaç olacak, nefsi ıslah edecek zikir hepsinden ayrı özel bir ameldir. Allah dostları kalbin ilacı olan zikri, günlük yapılan zikir, virt haline getirmişlerdir. Gavs-ı Sani Hazretleri buyurmuştur ki, zikre devam ediniz. Bir de önem veriniz, çünkü kalbin tek ilacı zikirdir. Nefsin çirkin sıfatları ancak zikir ile değişir. İnsan mürşit nezaretinde sürekli çektiği zikir sayesinde terbiye olur. Müminlerden istenen devamlı zikir içinde olmalarıdır. Bu hal zikre devam edilerek zaman içinde elde edilebilir. Arifler, zikir kalpte iyice yerleşirse nefes alıp vermek gibi tabi hale gelir. O zaman insan istese de zikirden uzak kalamaz demişlerdir.